Arkadaşlar bakın. Üçüncü sezon resmen gelmiş. Şimdi şöyle bakıyoruz. Ne yok hazırsın. Bakın arkadaşlar bakın. Benim bir suçum yok. Bakın. Siyah gözüküyor ekran. Ay nasıl oldu?
O uçağa bin. Seni bulacağım.
Uzun zaman oldu Bay Son.
Beni efendinle görüştür.
Oyuncu 456, benden ne istiyorsun?
Bırak tekrar oyuna gireyim.
Buraları biliyoruz. Tamam, sadece sesini dinleyin arkadaşlar. Bu arada 5. Birinci oyunun adı Anahtarlar ve Bıçaklar. Bakın ben size aynen hayal edeceğiniz gibi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, geçenki 145 şu an üçgenler var. Geçenki gibi sağ silahları bırakıyorlar. Şu an üçgen vurdu.
Lütfen beni...
Vuruyor. Evet, vurdu. Tamam. Bize 246'ya bir şey olacak mı?
Lütfen beni öldürmeyin.
Oğlum bir şey olacak mı acaba?
Hasta bir kızım var.
Bakın vurdu. Ben yaşıyor ama biraz kötü.
Gözlerini kapat. Yaşamak istiyorsan dediğimi yap.
Aa oğlum üçgen kafa şey. Görüntü kötü mü? Ya, neyse.
Oyuncu 246. Elendi.
Squid Game 3.
Götürün şunu.
Yaşıyor 246.
Niye bir anda iyi davranacağın tuttu? Hiç senlik değil.
Biraz düşündüm ve dedim ki organlarını başkalarını kurtarmak için kullanmanın neresi yanlış? O insanlar zaten ölecek.
İyi, aferin sana. Nihayet bunu fark etmene çok sevindim.
Aynı geminin yolcusuyuz.
Oo, durun lan, Gion'a bir şey olacak. Oo, sosyal medya, YouTube her şey şu an bugün ya yarın karışacak.
120 ilk davranıyor şu an. 149 yaşıyor. 246 otobüsün içinde arkadaşlar.
Ölmüş mü?
Yaşıyor. Yardım edin. Onu yatağa alalım çabuk. Hadi.
Tamam.
Tamam, buraya, buraya yatağa koy. Yatağa koy.
Şu an şey
Teknenin yakınlarında görünmüyor. Epey içmiş olsa gerek.
Bana kalırsa istifra etmeye çıktı. Dengesini kaybedip suya düştü. Hem tekne de çok sallandı.
Aa, gece 3.
Arkadaşlar
Ya, keşke diğerlerini de uyandırıp onu arasaydık. Önce bu bölgeden başlayalım.
52 dakika biraz.
Ama dedektif değil, cesedini aramak vakit
Bulalım. İşe koyulalım.
Bayağı fazla. Kim bu? Şey mi o? O değil. Şey vardı. Ha, buymuş.
İlk biz saldırmalıyız. Bu birbirimizi öldürmemiz gerektiği anlamına gelmez. Onların istediği de tam olarak bu. Önerin çoğunluğun iyiliği için azınlığı feda etmek mi? Bazı kayıplar vermemiz gerekse de bu oyunların tamamen bitmesini sağlamalıyız.
Kim bundan oldu lan? Aa,
Birlikte savaşalım ve evimize dönelim.
Bize katılmak isteyen varsa lütfen öne çıksın.
Beni niye getirdin? Yongil'i alabilirdin.
Sen benim arkadaşımsın bir kere.
Ha Gihun Bey.
Şu an o teyze
Gihun Bey, şükürler olsun. Ha, hayattasın, hayattasın.
İyi misiniz acaba?
Sıfır kıvırcık saç. Amine kız 227. Ya bu teyze inşallah hiç ölmez ha. Ama galiba bir şey var. Hemen bir saniye. Oo, oyuna devam. Gion Kang Tae-ho ile yüzleşmeye odak. Kang Tae-ho ile yüzleşmeye odak. Bu ise Kim Jun-hee iradesini sınır zorlayan ani ve krizle karşı karşıya. Uuu, Kim Jun-hee doğuruyor. Sonra Jun-ho ekibine adayını bulmak üzere. Jang o 220. Gion artan gerginliği oldu. Kendisini deklar önemli karar verdi. 5 No Air pazarlıkta üstünlük sağ 6 insanlar. Rahatına gelelim. Ha, kesin kesin yine 456 kazanacak ya. Bu neden hiç 4. sezonu yok? Köpek adam Selim gibi. Bu arada dakika 10'a geldiğinde kapatacağım. Böyle kusura bakmayın. Kelepçeyle mi giyiyorsun? Iy, şu Allah'tan siz görmüyorsunuz. Yanında biraz kanlık var.
Peki diğerleri nerede?
Gion. Sen kaybettin.
Peki ya Chong Be?
Hadi görüşürüz.
Bak işte.